Herkese merhabalar sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel, bizleri gururlandıracak bir gün çünkü 19 Mayıs 1919 tarihinde ülkemizin kurucusu, Cumhuriyetimizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a çıktı ve biz bugünü 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Ben de Tayvan'dayım. Birazdan Tayvan'da ilk kez yapılacak olan 19 Mayıs etkinliğine katılacağım arkadaşlar. Yine sağ olsun Tayvan'daki temsilcimiz Fikret Bey vesile oldu ve daha önce videomu izlediyseniz biliyorsunuzdur. 23 Nisan'da bir kutlama yapmıştık. Aynı yerde benzer bir kutlama yapacağız. Bu sefer küçük çocuklar olmayacak ve daha çok gençlere yönelik bir etkinlik olacak arkadaşlar ve bu anları sizlerle paylaşmak istiyorum. Uzak Doğu'da, Tayvan'da ülkemizi unutmuyoruz. Türk bayrağını dalgalandıracağız ve birazdan çok güzel anlar olacak. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin ve izledikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Paylaşmayı da unutmayın. O zaman başlasın video.
Merhaba.
こんにちは。
Привет.
Ciao.
Arkadaşlar mekana geldik. Yine aynı yerdeyiz fakat farklı bir salonda yapılacak. Çok da güzel böyle hazırlamışlar burayı. Birazcık daha resmi bir havası var. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün bir tane portresi var. Hemen şurada Tayvan Türkiye Business Association güzel bir tane böyle bir yazı var. Bu tarafta Türk bayrağı var ve aynı şekilde yine Atatürk'ün bir portresi burada var arkadaşlar. Birazdan dolacak. Ben erken geldim çünkü sahneye çıkacağım. <laughs> Yine sahne var bana. Burada sunuculuk yapacağım. Zaten birazdan konuklarımız da gelecek. Onlar gelsinler. Bakalım kimler var kimler yok. Hepsiyle tek tek sohbet ederiz. Şimdi gençler geldi. Tayvanlı gençler. Onlar da bugün burada bir müzik gösterisi yapacaklar. Çin müziği var. Aynı zamanda Batı enstrümanları var. Görüyor musunuz? Bakın burada Erhu denen Çin'de çok bilinen, Uzak Doğu'da duyacağınız <laughs> bir müzik aletinin sesi arkadaşlar. Çok güzel. Yine arka tarafta bakın. Bizim Ud'a benziyor. O da yine Çin'de kullanılan bir müzik aleti. Şunu ilk defa görüyorum. Daha önce çok az görmüştüm. Bakıyorum. Evet. İlk defa görüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kim geldi, kim geldi. Aslında kim geldi değil, kimler geldi. Önce şuradan <laughs> Aydın'ımız burada.
Merhaba, merhaba Rıfat abicim. Nasılsın?
Sait'imiz de burada. 23 Nisan'da sizi herkes tanıdı.
Evet abi.
Değil mi? Tanımayan yok.
23 Nisan'da tanıştık.
Videomuz 50 milyon izlenmiş.
Neler diyorsun?
Sallıyorum ya. <laughs> Ne yapıyorsun?
O zaman hemen
Kariyerimi değiştirmeye başladım.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Ne olsun abi, vallahi işten çıktım geldim. 19 Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı, Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok mutluyum vallahi, 23 Nisan'dan sonra tekrar ikinci sefer yine buradayız.
Değil mi?
Yine gördüm seni.
<laughs> Ben sahnedeyim abi.
Ah çok güzel abi. Vallahi sen geçen sefer gördüm, forma giymiştin. Dedim bugün de ben de forma giyeyim.
Ben iyi yapmışsın. Yalnız bir şey var. Şunu fark ettim arkadaşlar. Ya şimdi Fenerbahçeli dostlar alınmasınlar. Aydın eskiden hep Fenerbahçe formasıyla geziyordu arkadaşlar. <laughs> Yemin ediyorum bak Allah çarpsın hep Fenerbahçe formasıyla geziyordu.
Abi daha dün giydim. Kirliydi şey ama yoksa ben hala giyiyorum ama tabii yani.
Evet, evet geliyordu. Ama sana şunu söyleyeyim mi? Ben eski Fenerbahçe'yi görmek istiyorum. Bir Galatasaraylı olarak. Sebebini söyleyeceğim. Eskiden Fenerbahçe maçları abi korkutuyordu bütün Galatasaraylıları. Yani şöyle abi, biz diyorduk ki yenileceğiz. Kesin yenileceğiz. Abi Boliç atıyor. Anladın mı? İşte başkası atıyor. Paramparça ediyorlardı.
İçim kan ağlıyor şu anda abi.
Olur onlar.
Bir ben gençken böyleydi durumlar ama şu anda İnşallah.
O inşallah gene olacak.
Yani bilmiyorum, Osimhen'i tutabilecek misiniz acaba? Ben hani kısa vadede düşünecek olursak kalmaz gibi geliyor bana ama
Kalmaz. Kalmaz. Bence kalmaz. Ya ben Osimhen'in yerinde olsam, bakın ben Galatasaraylıyım ama öyle çok fanatik bir adam değilim. Ben Osimhen'in yerinde olsam kalmam abi. Bir sene geldin, eğlendi, oynadı, gönlümüzde çaldı balı, yeter.
kızım sen de öyle düşünüyorsun değil mi?
Bu kadar yeter arkadaşlar. Neyse şimdi konumuz spor değil, evet. Konumuz 19 Mayıs <laughs> Gençlik ve Spor.
Yine biraz spor, Gençlik ve Spor Bayramı.
<laughs> Evet, Fenerbahçe değil yani konumuz. Öteki Gençlik Spor Bayramı. Şimdi bakalım diğer arkadaşlar gelsin, onlarla da sohbet edelim. Evet sevgili dostlar, şimdi bugünün mimarlarının başında gelen Fikret Bey'i tekrardan size tanıtacağım. Kendisi bizim Tayvan'daki temsilcimiz. Fikret Bey merhabalar.
Merhabalar Rıfat'cığım.
Yine bir ilke imza atıyoruz.
Evet, hep beraber vatandaşlarımızla, moderatör ve program sunucusu Rıfat'ımızla, kendisinin ne kadar takipçim var?
Teşekkür ederim. Vallahi Türkiye'de işte Instagram'da bir 400 bine gidiyoruz. Bayağı var.
400 bin.
Tayvan zaten tanıyor komple.
Maşallahı var bu konularda.
<laughs> Sağ olsunlar.
Çok becerikli bir arkadaşımız.
Sağ olun.
Bu konularda da tam kompetan.
Bugünü biraz anlatabilir miyiz? Neler olacak? Birazdan arkadaşlarımız neler izleyecekler?
19 Mayıs vesilesiyle yaptığımız bu Aile ve Gençler programında Tayvanlı bir liseden gençlerimiz dans performansı sunacaklar. Kukla gösterisi olacak. Geleneksel Çin müziği icra edilecek. Daha sonra bizim Türk hoca ve öğrencilerimizin yer aldığı Chengchi Üniversitesi'nden arkadaşlarımız yine bir halk oyunları gösterisi yapacak. 19 Mayıs'ın anlam ve önemini Türkiye için Türk kimliğinin oluşmasında nasıl merkezi bir rol aldığını, ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurtuluş ve bağımsızlık mücadelemizi başlatma günü olduğunun vurgulayacağız. Hep beraber bunu idrak edeceğiz. Buradaki gençlerimizin ana vatanla bağlarını kuvvetlendirmek için elimizden geleni yapacağız.
Bu program da bunlardan sadece biri.
Sağ olun Fikret Bey, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ellerinize sağlık, emeklerinize sağlık.
Sağ olun.
Arkadaşlar videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin.
Hepimizin, hepimizin.
Çünkü az önce Fikret Bey'in söylemiş olduğu o folklor ekibi Türk değil arkadaşlar.
Hepimizin.
Tayvanlılar bizim ülkemizin danslarını öğrenmişler.
Evet.
Birazdan onu bize gösterecekler.
Evet, Türk öğretmenler öğrettiler onu da.
Evet.
Chengchi Üniversitesi'nin Türkçe bölümünde.
Bu arada bir de size menüyü göstereyim. Bakın burada görüyorsunuz. Yemekler başladı gelmeye. Birazdan küçük ikramlar olacak. Daha çok tatlı ikramı yapılacak. Bir de çekiliş var arkadaşlar. Çekilişte de ufak bir hediye verilecek. Yani anlayacağınız Tayvan'da Tayvanlılara hem kendi kültürümüzü anlatmak, tarihimizi anlatmak hem de burada bulunan Türk arkadaşlarla bir araya gelerek kendi ülkemizi unutmadığımızı göstermek istiyoruz. Yine bu arada diyeceğim çünkü bakın tam şu noktada kukla gösterisinin hazırlıkları yapılıyor. Bu Daishi diyorlar arkadaşlar. Çin'de yaklaşık yanlış hatırlamıyorsam böyle 17. yüzyılda ortaya çıkan bir gösteri. Bizdeki Karagöz'e benziyor. Fakat tabii Karagöz gölge oyunu. Bu gölge oyunu değil, direkt böyle görmüş olduğunuz elin içerisine sokulan o tarz bir kukla ve böyle danslar yapacak. Aynı zamanda bu Tayvanca dili, yani Minnan dili. Çin'deki Fujian bölgesindeki dil kullanarak yapılıyor bu gösteri. Birkaç tane farklı böyle karakterleri var. Aslında normalde çok fazla karakter var ama bugün getirmiş oldukları karakterler birkaç tane. Onların da şovunu birazdan izleyeceksiniz arkadaşlar.
Sevgili vatandaşlarımız, Türk milli kimliğinin oluşmasında önemli ve anlamlı sayılan 19 Mayıs günü Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından başlatılan Milli Kurtuluş ve Bağımsızlık mücadelesinin başladığı gün olup bayram olarak kutlanmaktadır.
Hem Tayvan'a hem de Türkiye'mize hayırlı olsun. Bundan sonra umarım daha çok Tayvanlı iş adamını Türk Hava Yolları sayesinde ülkemize gönderebiliriz.
Later.
Arkadaşlar şimdi bir 10 dakika ara verdik. Tayvanlı dostlarımız ayaklandılar. Herkes yemek yiyor. Bakalım yemeklerde ne var Fikret Bey? Pizza var.
Evet. Patates ve gençler için uygun <laughs> menüler var.
<laughs> Güzel, yemeklerimiz güzel. Bana da <laughs> dondurma da geldi.
Herkes memnun. Türk dondurmamız da var.
Bana da bir tane eşarp verdiler arkadaşlar.
Ne güzel.
Türk, <laughs> aynen folklor grubunun eşarbı var.
Folklor grubunun
Buradaki kızlar da güzel güzel giymişler. Aynı şekilde Tayvanlı buradaki erkekler de giymişler, yakışıklı olmuşlar.
harikalar.
Şimdi onlarla bir sohbet edeceğim. Aynı zamanda bir de Abdülrezzak hocamız var ya. Onunla da bir sohbet edeceğiz arkadaşlar.
Hocamız da onları.
Ama önce mikrofonu Tayvanlılara verelim bakalım neden Türkçe öğreniyorlar. Hello. Siz Türkçe öğreniyorsunuz değil mi? Hadi bakalım şimdi şuradan başlayalım. Seni tanıyalım önce.
Tamam. Birinci sınıf mı? Önemli değil. Arkadaşlar şimdi Tayvan'da Zhengda diye bir üniversite var. Zhengzhou University diyorlar ve orada Türkoloji bölümü var. Arkadaşlar yeni Türkçe öğrenmişler. O yüzden ben yavaş yavaş konuşayım. Senin ismin ne?
Oh, benim adım Dilara.
Dilara. Sen daha önce Türkiye'ye gittin mi Dilara?
Yok, yok.
Yok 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 yok, gitmedin. Peki neden Türkçe öğrenmek istedin? 为什么学土耳其话？
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben Türkçe seviyorum.
Biz de seni çok seviyoruz. 来，欢迎你。 Senin ismin ne?
Benim adım Kevser.
Kevser. Sen de birinci sınıf mısın?
Evet.
Daha önce Türkiye'ye gittin mi?
Hayır.
Gitmedin. İnşallah okuduğunuz süre içerisinde fırsat bulup Türkiye'ye gidebilirsiniz. 希望你们读书的当中可以找机会可以去土耳其玩。谢谢你哦，Kevser. Arkadaşlar nasıl bizler burada Çince isimler alıyorsak onlar da Türkçe isimler alıyorlar. Şimdi iki tane kız arkadaştan sonra bir de erkek arkadaşımıza sohbet edelim. Bakalım onun Türkçesi nasıl?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Sen kaçıncı sınıf öğrencisisin?
İkinci sınıftayım.
İkinci sınıf ama Türkçen çok iyi. Daha önce Türkiye'ye gittin galiba.
Hocanın sayesinde.
Efendim?
Hocanın sayesinde. Teşekkür ederim.
Daha önce Türkiye'ye gittin mi?
Aa, yok, hiç gitmedim.
Hiç gitmedin.
Ha.
Aa.
Ama Eylül ayında gidiyorum.
Nereye gidiyorsun peki Eylül ayında?
Ankara İzmir'de.
Aa, Ankara Üniversitesi, benim okuluma gidiyorsun.
Evet.
Değişim öğrencisi.
Değişim öğrencisi.
Peki Ankara'da ne kadar kalacaksın?
Bir yıl, bir yıl kalacağım.
Hı hı.
Hı hı.
Senin ismin neydi?
Can Bulat. Can Bulat.
Can Polat.
Evet, Can Bulat.
Ha, 很棒的名字. Evet arkadaşlar görüyorsunuz Can Polat arkadaşımızın Türkçesi biraz daha iyi çünkü ikinci sınıf öğrencisiymiş ve Ankara Üniversitesi'ne gidiyor değişim öğrencisi olarak bir sene sonra zaten süper Türkçe konuşacak.
İnşallah, inşallah.
Şimdi de bu değerli öğrencilerin öğretmeniyle görüşelim. Abdurrezzak hocamız burada. Kendisine bir merhaba diyelim. Hocam merhabalar.
Merhaba, merhaba.
Sizi bir tanıyabilir miyiz hocam?
Ben Ankara Üniversitesi'nden buraya değişim hocası olarak geldim. Sizinle aynı üniversiteden mezunuz. <laughs>
Harika. Gurur duydum. Vallahi gurur duydum.
Evet, 2 yıldır buradayım. NCCU Türk Dili ve Kültürü bölümünde öğrenci arkadaşlarla hem Türkçelerini geliştirmek hem de Türk kültürüne ilişkin bir takım bilgiler edinmelerini sağlamak için çalışıyoruz. Onlar çok iyi ve hakikaten disiplinli öğrenciler. Onlarla bugün bir halk oyunları gösterisi yapacağız ufak.
O da çok iyi hocam.
Aslında tabii hakikaten kültürü tanımanın en keyifli yolu bu tür etkinliklerden geçiyor. Ders dediğimiz şey sadece kürsüde anlatılan şey değil.
Doğru diyorsunuz.
O yüzden birlikte bir şeyler yapmaya çalıştık. Umarım siz de katılırsınız bize oynamaya.
Hocam ben vallahi elimden geldiği kadar ben hani <laughs> Trakya oyunu falan da var o zaman elimden geldiği kadar oynamaya çalışırım.
Damat halayı oynayacağız. <laughs> Trakya oyunları seçtik. <laughs>
Ben şeyi çok merak ediyorum hocam. Tayvanlıların Türkçe öğrenmesi zor oluyor mu? Yani Türkçeyi nasıl Yani nasıl algılıyorlar? Yabancılar özellikle.
Yani öncelikle bir dil öğrenmek hakikaten zor bir şey olsa gerek. Hele yetişkin olduklarında, yani 18 yaşına geldiklerinde tanışıyorlar Türkçe ile. O yüzden kolay olmadığını düşünüyorum ve şeyleri, bazı sesleri çıkarmakta da güçlük.
Farklı geliyor değil mi? O R'ler çünkü yok.
Evet.
Çince'de R yok.
R'ler ve M, kelimenin sonundaki M'ler yok galiba anladığım kadarıyla.
Bir de şey yok Çince'de ya.
Benim
Sondaki şey yok. Mesela hani gidiyorum onları.
Evet, fiil çekimleri yok, yokmuş daha doğrusu.
Biraz. Yok yok.
Benim <laughs>
<laughs> Çince'de yok arkadaşlar. Ya şöyle ben gidiyorum diyoruz ya.
Çincem <laughs>
Woçu, sen gidiyorsun niçu, o gidiyor taçu.
niçin?
Yani hep çü çü çü.
Evet, evet.
Ama bizde ben gidiyorum, sen gidiyorsun, o gidiyor.
Evet.
Kafalar işte o zaman karışır.
Fiillerin sonundaki ekler nedeniyle şey yapıyorlar ama siz de gördünüz, özellikle ikinci sınıfa geldikten sonra bölümdeki diğer hocaların da katkısıyla Türkçe konusunda epeyce ilerleme kat ediliyor. Dördüncü sınıftaki arkadaşlar günlük hayatlarını Türkçe olarak devam ettirebilecek seviyeye rahatlıkla ulaşıyorlar.
Harika.
Pek çoğu Türkiye'de lisansüstü eğitimlerini yapmak için niyetliler. Onlara biz buradan çeşitli referanslarla yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu bir kültürel ilişki. Dolayısıyla Tayvan'la Türkiye arasında bu kurumun varlığı, bu öğrencilerin varlığı çok önemli bir bağ oluşturuyor. Çok önemli bir güç oluşturuyor. O yüzden herkesin bu kuruma verdiği katkılar çok önemli. Herkese keyifli izlemeler diliyoruz.
Sağ ol hocam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Emeklerinize sağlık. Çok sağ olun.
Sizin de sağ olun.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Türkçeyi de öğretiyor hocamız. Dansları da öğretiyor, folkloru da öğretiyor. Bu arada yemekler de yenmeye başladı. Bakın buradaki arkadaşımız da Türkçe. Buradaki arkadaşımız da Türkçe bölümünden mezun. Ama en iyi Türkçe sende var galiba içlerinde.
Yok, ben de değil.
Yok yok, sensin sensin.
<laughs> Ben değil, ben değil.
Biraz anlatsana senin hikayeni. Senin Türkçen çok iyi.
Türkçem iyi değil.
Aa yapma kaç.
<laughs> Unutmaya başladım.
Ya unutmaya başladın ama sen Türkçe mezunusun. Türkiye'ye de gittin.
Bir sene kaldı ama.
Nerede kaldın sen Türkiye'de bir sene?
Ben Ankara'da kaldım.
Ankara'da. Kaç?
Ankara Üniversitesi.
Bayağı bir oldu değil mi sen gideli Türkiye'ye?
Bayağı oldu, evet.
Ama senin Türkçen çok iyi ya.
10 sene önceymiş.
10 sene önce. Ama hiç unutmamışsın.
17.
Gene iyisin ha.
Yok.
Gel sana bir şey sorayım. En çok Türkiye'de hangi şehri sevdin?
Ben en çok sevdiğim şehir İstanbul.
İstanbul sevdin.
Evet.
Peki Türkiye'de en çok hangi yemeği yedin gittiğin zaman? En çok hoşuna giden yemek hangisi olmuştu?
Hangi yemek? Vallahi ben çok seviyorum Türk yemekleri.
Hangisi ama? Bir tane seç var. Vardı bir tane.
Hmm, midye.
Midye. <laughs> Çok güzel. Midyeyi seviyorsun. Bir de Türkiye'ye gittin. Bu kadar kaldın. Herhangi bir futbol takımını tuttun mu? Hangi takımı tutuyorsun Türkiye'de?
Ben futbol takım tutmuyorum.
Hiç mi tutmadın?
Evet.
Hangilerini duymadın mı ya?
Biliyorum ama tutmuyorum.
Ha mesela hangisini biliyorsun? En çok duyduğun hangisi?
İşte Galatasaray, Fenerbahçe.
Aa, <laughs> harikasın.
Biliyorum, biliyorum.
Teşekkürler. Şey ya. Şey. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ben de onu konuşturmak istedim. Biraz böyle hani bazen de dili böyle zorlamak lazım. Biraz konuşsunlar. Keyifli ya, çok keyifli. Bakın Türkiye'ye gittikleri zaman Fenerbahçe'de öğreniyorlar, Galatasaray'da öğreniyorlar. Bütün yani bizi biz yapan kültürel, sportif değerlerimizi öğreniyorlar. Ne az önce birisi baklava sormuş. Kim sordu baklavayı? Kim sordu? Kim sordu baklavayı? Sen mi sordun baklavayı? Ne dedin? Neden baklava yok? He? <laughs> Baklava kaçıyor, kaçıyor.
Baklava Türkiye'de. <laughs>
Hocam ama şöyle bir şey var. Baklavayı soruyorlar ama bir tane yedikten sonra tatlı geliyor.
Evet, yani bizim
Şekerli geliyor yani.
Tayvan mutfağıyla Türk mutfağının en büyük farkı özellikle tatlılarda.
Değil mi?
Burada tatlıların seviyesi biraz daha düşük.
Doğru diyorsunuz.
Biz de bir tane yiyince biz de bir tane yemiyoruz.
Bir tane yemiyoruz. Yani biz 2, 3, 4 <laughs> yiyoruz da yiyoruz.
<laughs>
You know what time it was, the lights were low. I leaned back on my radio. Some cat was lying down some rock and roll, and I saw he said.
Arkadaşlar bir tarihe tanıklık ediyorsunuz. Tayvan'da erik dalı oynanıyor. Tayvanlı dostlar erik dalını öyle güzel oynuyorlar ki. Onlar oynarlarken bizim ekip de burada. <laughs> Gürkan burada. Daha önce <laughs> İbo geldi, daha önce hatırlıyorsunuz.
İbo geldi.
Cinsiyet partisi vardı. O gün erkek olacağını öğrenmiştik ve arkadaşımız o da dünyaya geldi. Hoş geldin diyoruz İbrahim'e.
Oh, o da başlamış oynamaya maşallah. Kardeşim tarihe tanıklık ediyorsunuz ya. Vallahi bile İbrahim abimiz de burada. Kendisi aşçımız. Maşallah abi maşallah. Aydın. Abi neler oluyor?
Abi Erik Dalı oynadık Tayvan'da, neler oluyor?
Tayvan tarihe imza attık abi.
Mükemmel, mükemmel.
Tayvan'da erik dalı ya, yok böyle bir şey.
Mükemmel ya, keyifler yerine geldi.
Damat alayı da vardı az önce.
Mükemmeldi. Onu da oynadık burada.
Hadi bakalım devam devam.
<laughs>
Arkadaşlar coştuk. İşte size Tayvan'dan inanılmaz bir an. Acayip güzel. Ben de bu anı ölümsüzleştirmek için özellikle videoya çektim. Şimdi yaklaşıyorum o tarafa doğru ve kasap havası arkadaşlar. İsterseniz kasap havasıyla veda edelim. Arkadaşlar da tam arkamda oynasınlar. Arkadaşlar Türkiye'yi çok seviyoruz. Ülkemizi her zaman tanıtmaya çalışıyoruz. 23 Nisan'ı nasıl kutladıysak 19 Mayıs'ı da aynı heyecanla, aynı keyifle, aynı gururla kutluyoruz. Allah kısmet ederse bundan sonra olacak her türlü milli bayramımızı bu şekilde kutlayacağız. Bayraklarımızı açacağız. Ülkemizi anlatacağız. Atatürk'ü anlatacağız. Modern olduğumuz o hayatı bize güzel kılan insanlar var ya, Mustafa Kemal Atatürk, onun yanında ülkemizin kurtuluşu için omuz omuza savaşan gazilerimiz, şehitlerimiz, hepsini anlatacağız. Hepsini özlemle ve rahmetle anacağız arkadaşlar. Burası Tayvan. Sizler de bu anları paylaşmak istedim. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Elimden geldiği kadar Tayvan'da, Uzak Doğu'da görmüş olduğunuz buradaki Türk arkadaşlarla beraber ülkemizi tanıtmak için çabalıyoruz. Ama sizin de desteğiniz önemli. Hepinizi çok seviyorum. 19 Mayıs kutlu olsun ve bir kez daha sonsuza kadar ne mutlu Türk'üm diyene.